Recep İvedik olayı doğru mu? Ne Recep İvedik? Şey mi? Recep İvedik Disney Plus'a yeni film olarak mı gelecek? Öyle miymiş bilmiyorum. Kaynak yani götümden sıktım şu anda. Yapsalar çok akıllıca. Evet öyle diyor. Çok akıllıca. Ben de yapardım. Çok akıllıca. Yok satar. Ne bileyim, çok akıllıca. Kim o anlaşma yaptıysa en iyisini yapmış abi. Para basıyor mu basıyor. Ben de sevmiyorum. Yani ilk ikisini izlemiştim de yani ben bir yerden sonra baydım. Ama yani bir şirket yöneteceksem yapılan en güzel hareketlerden birisi. Recep İvedik'ten korsan izler. Abi şöyle bir şey var. Bir noktadan sonra yani imkanı çok iyi yapınca Spotify gibi mesela insan ya yani korsanlamak istemiyor. Çünkü korsan daha uğraş. Hani korsan daha uğraş olduğu için adam uğraşmak istemiyor bir noktadan sonra. Yani sistem düzgün yapılırsa, iyi fiyatlandırılırsa. Bir de şöyle bir şey var. Mickey'nin hiçbir şeyini ben korsanlatmam. Mickey tehlikeli arkadaşlar. Yani kapıyı açar hu hu ha ha diye kan alır götünüzden. Kaşınmayın. Bu beyin Sports'a benzemez. Çok çok. Disney'den korkacaksın abi. Türkiye'de yapar mı? Dünyanın her yerinde yapar abi. Mickey'e karşı kapışmam. Yok. TR'de yapar, yapamazsın abi. Onu diyorum. Mickey çok farklı bir şey abi. Yani ciddi ciddi Disney dünyanın en korkutucu şeyi olabilir. Hukuk anlamında. Yani Monka Giga direkt adamlar. Ya abi şöyle söyleyeyim bak, adamların Disney'in avukatlık ve copyright yasası konusundaki fuck up'lığını şöyle anlatayım. Nintendo var. Nintendo var ya, çocuğu kalır Disney'in. Arkadaşlar Mickey dediğimiz şey o kadar uzun yıllar önce çizildi ki teknik olarak public domain olması gereken bir şey. Bütün halka arz olması gereken bir şey.
Halka arz olması gereken bir şey olduğu için normalde belli bir süreden sonra müzikler bilmem neler copyright geçiyor. Copyright süresi geçiyor. 70 yılı geçtikten sonra. Bu adamlar copyright yasasını değiştirdi vermemek için Mickey'in haklarını. Öyle anlatayım size bu heriflerin nasıl bir şey olduğunu. Yani adamlar masa değil arkadaşlar. Binanın kendisi. Yani masa değil. <laughs> Aynen, masayı üreten Ikea bunlar. Yani Mickey'den geliyor işte. Ya o yüzden eğer herifler kafa tutmaya çalışırsa kafa tutarlar. Ha bu şey içermiyor. Hani siz kişisel olarak bir yerden indiremezsiniz filan demiyorum. Korsan siteye basar. Şey olarak değil. Basarsa korsan siteleri basar. Ünlü oyuncu veya Jet Sosyete'yi basarlar.